Of. Durun hemen açıyorum.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Mustafa. Okuyacın.
Bir saniye.
Okuyacın Mustafa. Okuyacın. Büyük adam olacın. Kimseye kendini ezdirmeyeceksin.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Söz ver.
Söz baba.
Mustafa Kemal Selanik.
Altı yüz kocayı kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez.
Vatan bizim vatanımız. Hürriyet de hakkımız.
Hürriyet mi?
Evet, hürriyet. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın bir sofra.
Bülbülüm altın kafeste, aman. Gözlerini özledim. Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz.
Vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum.
Yan! Yan ciğerim yandı izlerken yan.
Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum.
Ölmeyi emrediyorum.
Ölmeyi emrediyorum.
Yetimdir bu abi, yetim. Yetimden ne olur?
Gör bak neler olur.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Oy. Oy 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 oy. Güzel. Güzel. Ah. Vallahi bilmiyorum ya. Hoşuma gitti yani. Fragman hoşuma gitti. Güzel. İnşallah daha da böyle ince detayları da de- yani değinirler dizinin içinde. Bakarız. Merak ettim. Harbiden merak ettim. İzlenir. Neden izlenmesin canım?